Murat Dağı'nda altıncı şirketi kovaladığımız gibi bu sefer de şunu yapalım dedik. Ya bunlar geliyorlar, gidiyorlar, biz bunları da üzmeyelim, yormayalım. Paraları da ceplerinde kalsın, sürekli para harcıyorlar. Ya biz de başka işlerle fırsat bulalım. Murat Dağı'nı tamamen madenlere kapalı alan ilan ettirelim. Bugünkü panelimizin konusu bu.
Cennet ülkemizin uzak diyarlarından, Uşak'ımızın dört bir köşesinden çağrımıza, sesimize kulak veren, toplantımıza koşup gelen siz değerli hanımefendiler, siz değerli beyefendiler, çok kıymetli yaşam savunucuları, sonuçlarının haklı mücadelemize güç katacağına inandığımız panelimize hoş geldiniz. Kıymetli katılımcılar, Murat Dağı yok olmasın demek, yalın, basit bir temenni, gelişi güzel söylenmiş, özensiz bir sözden ibaret değildir. Küçük bir grubun kıymet vermeye dahi gerek duyulmayan beyhude çırpı, çırpanış, çırpınışları hiç değildir. Peki o halde Murat Dağı yok olmasın demek ne demektir? Nefes almak, su içmek, ekmek istiyorum, yaşamak istiyorum, var olmak istiyorum, çocuklarımı, gençlerimi, geleceğimi yaşatmak istiyorum demektir.
Evet, merhaba değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, e, sivil toplum kuruluşlarının pek çok kuruluş aramızda ne mutlu. Çok değerli temsilcileri, başkanları ve sevgili Uşaklılar. Ben konuşmaya başlamadan önce Murat Paşa ile ilgili olarak, e, Murat Dağı ile ilgili olarak bugüne kadar yaptığınız bütün çalışmalar için hepinizi teker teker kutluyorum. Gerçekten başından itibaren özellikle Eskişehir'in, Kütahya'nın, çevre belediyelerin de katkısıyla bu çaba büyüdü, katlandı ve sonuç aldı. Bu çok önemli. Şimdi ben küçücük bir sunum yapacağım. Çok e, dediğim çok vaktinizi almadan, çünkü bir açılış konuşması aslında bu bir sunum değil. Fakat o kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız ki bunu kim ne kadar anlıyor inanın farkında değiliz. Yani ben Ankara'nın da anladığını açıkçası Çok e, düşünmüyorum. Yani bunu çok büyük bir fırsat olarak görüyoruz ve bütün Anadolu ve Trakya topraklarını bu iş için açmaya çok gönüllüyüz. Ama bu Türkiye'nin şu ana kadar başına gelmiş en büyük felaket olacak böyle giderse. Biz, yani ben on altı senedir bu işin içindeyim. Ondan önceki iş hayatımı saymıyorum, sivil toplumdaki on altıncı yılım. Pek çok çevre mücadelesiyle uğraştık. Bunun içinde hidroelektrik santraller vardı, termik santraller vardı, J E S'ler geldi ama inanın hiçbiri bu kadar büyük değildi. Çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız ve bu eğer e, bizim e, gördüğümüz şekilde ilerlerse inanın bu ülkenin çok ciddi bir yara almasına ve sonuna bile mal olabilir. O kadar kötü bir olayla karşı karşıyayız. Ama kim ne kadar bunun farkında? Çünkü öyle bir sektörle karşı karşıyayız ki çok büyük, bütün dünyada tecrübeli, bizim gibi ülkelerin ve ne yazık ki hepimizin e, genlerine kadar nasıl yöneteceklerini biliyorlar. Her türlü imkanı kullanıyorlar. Dolayısıyla çok hakikaten e, zor bir işle karşı karşıyayız. Ama bu hiçbir şekilde bizi karamsarlığa ve umutsuzluğa tabii ki e, sürüklemeyecek ve biz sonuna kadar bunu uğraşacağız. Ben çok hızlı hızlı gideceğim. E, ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu anlamanız için. Evet, başlayabiliriz. Şu altın madenciliği siz aslında burada biliyorsunuz ama tabii hep bunlar uzaktadırlar. Çok göstermezler kendilerini, vadilere saklarlar. Her şeyi yaparlar. En son bir film seyrettim. Bir madencinin çocuğu diyor ki biz buraya yeni taşındık. Her yere gideriz, her yerde aynı yalanları söyleriz diyor. Yani böyle bir konunun içindeyiz ne yazık ki. Evet, başlayalım.
Altın madenciliği hakkında anlatacaklarımız var. Her aşaması doğaya ve insana büyük zararlar veren altın madenciliği hangi aşamaları içeriyor? Gelin birlikte bakalım. Madencilikte önce toprak içinde bulunan değerli metal miktarı belirlenir. Bu işleme altın arama denir. Arama işlemi için yüzlerce noktada sondajlar açılarak örnekler alınır. Bu sondajlar ormanların ve meraların ilk yaralarıdır. Açılan yollar daha ilk aşamada binlerce ağacın kesilmesine neden olur. Ormanlar yavaşça parçalanır. Arama işleminin ardından projelendirme süreci başlar. Projelendirme aşamasında orman alanları, tarım arazileri, meralar ve su kaynaklarının kullanım izni madenlere devredilir. Madenin çıkarılacağı alanda yapılan ilk işlem sıyırma işlemidir. Önce ağaçlar kesilir. Ardından içinde canlıların yaşadığı binlerce yılda oluşan verimli toprak sıyrılarak yok edilir.
Altın madeni toprakta sim halinde dağınık olarak bulunur. Bu nedenle karlı bir işletme için binlerce hektar alana ihtiyaç duyulur. Tonlarca verimli toprak adeta yerinden sökülür. Ardından yerin altında altının bulunduğu bölüme ulaşabilmek için dinamitli patlatmalar yapılır. Bu patlatmalarda yeraltı sularının çatlak sistemleri değişir, sular giderek azalır. Toprak kaymaları oluşur ve binalarda çatlaklar, yıkıntılar meydana gelir. Bu patlatmalar sonucunda ortaya çıkan ve içinde altının olmadığı toprak, atık toprak alanlarına taşınır. İçinde altının olduğu topraksa istif alanına gönderilir. Tüm bu işlemler dev maden çukurları ve metrelerce yüksekliğindeki atık toprak tepeleri ile coğrafyayı tamamen değiştirir. Atık toprak tepeleri içinde altın olmasa da başka birçok maden bulunur. Bu madenler havadaki nem ve yağmurlarla etkileşime girerek asitli su akışlarına neden olur. Bu asitli akışlar yüzey ve yeraltı sularına karışarak sulardaki arsenik, kurşun, civa gibi ağır metal oranlarını arttırır, asit dengesini bozarak içilmez ve kullanılamaz hale getirir. Toprak ağır metallere bulanır. İstif alanına gönderilen ve içinde altın bulunan kaya ve toprak öğütme işlemi için kırıcılara getirilir. Çıkan tozlar akciğer kanseri, koa, amfizem ve verem gibi solunum yolu hastalıklarına neden olur. Toprak bantlarla siyanürleme alanına, yani açık liç alanına taşınır. Siyanürleme öncesinde toprak üzerine membran adı verilen plastik bir örtü serilir. Öğütülmüş toprak bu örtü üzerine yığılır ve siyanürlü su ile yıkanarak içindeki altından ayrılır. Haftalarca süren işlemde milyonlarca ton su tüketilir. Siyanür topraktan sadece altını ayırmakla kalmaz. Aynı zamanda toprak içindeki uyuyan, sağlığa zararlı metalleri de aktif hale getirir. İçinde altın olmayan siyanürlü ve ağır metal kalıntılı balçık depolanmak üzere atık maden barajına taşınır. Zamanla yırtılan membrandan sızan ağır metal ve kimyasal yüklü sular nehirlere, göllere ve yeraltı sularına karışır. Atık maden barajları içinde depolanan tonlarca atıkla adeta patlamaya hazır bir bombadır. Taşkınlar, depremler veya inşa sürecinde yapılan ihmallerle çökmesi sonucunda ağır metalli ve siyanür kalıntılı balçık tatlı suya ve toprağa karışır. Bu atıklar su havzalarında akarsular aracılığıyla binlerce kilometre yol yapabilir.
Birleşmiş Milletler'e göre dünyada son otuz yılda yetmişten fazla büyük atık maden barajı kazası meydana geldi. Bu kazalar ve sızıntılarla suya ve toprağa karışan ağır metaller ve siyanür kan hastalıklarına, kalp yetmezliğine, kanser hastalıklarına, böbrek yetmezliği ve zeka geriliği gibi birçok sağlık problemine neden oluyor. Altın madenciliği milyonlarca yıldır yaşamı besleyen doğayı, suyu ve toprağı geri dönüşü olmayan bir şekilde yok ediyor. Sağlıklı bir doğada yaşamak, temiz suya, toprağa ulaşmak hepimiz için bir yaşam hakkıdır. Bu yaşam hakkı geleceğe ancak biz sahip çıkarsak ulaşır.
Evet, biliyorsunuz çok büyük kazalardan birinde biz çok yakın zamanda Erzincan'da, İliç'te yaşadık. Bu kocaman cehennem çukurlarından bir tanesi de Uşak'ta var. Bir kilometre çapında, beş yüz metre derinliğinde bir çukurda ne yazık ki Uşak'ta oluştu. İlk olanlardan bir tanesi. Devam edelim. Ben
İlk önce tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Murat Dağı çünkü hiçbir zaman ama hiçbir zaman es geçebileceğimiz, duymamazlıktan gelebileceğimiz, herhangi bir ne olursa olsun, ne sebepten olursa olsun, nerede ne kadar işimiz varsa bile Murat Dağı ile ilgili bir platform, bir çalışma, bir toplantı olduğunda bütün işimizi bırakıp orada olmamız gereken bir konu olduğunu hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız da. İlk önce Tema Vakfı Sayın Başkanımız konuşmasında gayet güzel bir şekilde net anlattı. Geçmişte gördüklerimiz, yaşadıklarımız hem canlılara hem doğaya neler verdiğini, neler yaptığını bize çok detaylı bir şekilde anlattı. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Açılış konuşmasında Sayın Hocamız, Sayın Hocamız ve de Başkanımız Profesör Doktor gerekli görüşmeyi yaptı, anlatımı yaptı. Murat Dağı Yok Olmasın platformuna, Murat Dağı için verdikleri emeklere bir kez daha teşekkür ediyorum. Bütün kat- katılımcılara aynı şekilde, ama şunu da söylemeden geçmeyeceğiz. Biz var oldukça, Uşak var oldukça, Uşaklılar var oldukça hiç kimse Murat Dağı'nda altın maden açamayacak. Rahat olun. Peki bu neden bu kadar net konuşuyorum? Biz bu sınavdan geçtik. Biz bu sınavı gördük. Biz bu sınavı gayet başarıyla geçtik. iki bin on altı on yedi yıllarında Anadolu Export firmasının almış olduğu ÇED raporunu hem sivil toplum örgütleri, onların açtığı davayla, benim de o, o günlerde biliyorsunuz ben de milletvekiliydim. Benim de şahsımın açtığı davayla kazandık.
Önceki dönem milletvekili arkadaşım Dilek Hanım'la ve de birçok arkadaşımızla, İYİ Parti milletvekili Sayın Durmuş Yılmaz'la defalarca gittik bakanlığa. Tabii ki sivil toplum örgütlerimizle, duyarlı vatandaşlarımızla, platform üyeleriyle vesaire vesaire. Yani hepimiz, biz bu, bu, bu e, Murat Dağı bir siyaset üstü bir yer. Çünkü en önemli varlığımız olan havadan sonraki bizlerin var olmasına bir tek Uşak da değil. Hemen bu tarafı Murat Dağı'nın Uşak, arka tarafı Kütahya, hemen Eskişehir, Bilecik. Bu tarafta bizden sonra tamamen Menderes Havzası. Yok arkadaşlar, biz hiç kimseye Murat Dağı'nı yedirmeyiz, yedirmeyeceğiz de. Bu, bu bizim baş görevimiz. Bizler hayatta olduğumuz müddetçe Allah'ın izniyle hiç merak etmeyin, Murat Dağı'nda altın madeni açtırmayacağız diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Funda Hanım işi biliyor. Sadece selamlama dedi. Onun için merhaba deyip iniyormuşum ben de. Öncelikle bugünü düzenleyen bütün herkese teşekkür ediyorum. Başta Murat Dağı Yok Olmasın platformu adına mücadele eden tüm dostlarıma saygılar sunuyorum. Tema Başkanımıza hoş geldin diyorum. İkinci konu üzerimde bir selam var. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in selamları var. Ve bugün aramızda bulunan, sadece bu iş için gelen parti meclis üyemiz, kendi alanında doktora yapmış ODTÜ mezunu Baran Bozoğlu'na da Uşak'a geldiği için, Genel Başkanımızın önerisiyle buraya geldiği için ve davetleri üzerine Barış Hocam'ın geldiği için çok teşekkür ediyorum. Siyaset üstü bir konu olduğu için biz bugün kendi üyelerimize mesaj atıp yine partimizde çevreyle ilgili, Murat Dağı ile ilgili konuşmalar yaptık. Şimdi Tema Başkanımız o kadar güzel ve basit bir video sundu ki çok konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Dünyada her şeyin ortaklaştığı bir oksijen var, bir su var. kırk beş saniye burnunuzu kapatın, ağzınızı kapatın. Bakın ne kadar önemli bir şeyi kaybettiğinizi anlayacaksınız. Ya da bir yirmi dört saat su içmeyin, görün neler olacağını. Biz Uşak'ı niye seviyoruz? Tüm mevsimler yaşanıyor. Peki bunun en büyük etkisi ne? Murat Dağı. O açıdan siyaset yapılmayacak. Oksijeni ve doğayı koruyacak bir iktidar şarttır arkadaşlar. Bakın altta ne yazıyor? Kanun korumazsa maden yaşatmaz. Kanunları çıkaracak insanlar önemli. Bugün doğanın yeşilini değil de doların yeşilini sevenlerle bu işlerin yürümediğini düşünüyoruz. Ben bilimsel olarak tema başkanımız kadar, profesörümüz kadar, gelen doktor Baran dostumuz kadar bunları bilmeyebilirim. Ama bildiğim bir şey var. Çevre demek sağlık demek. Kendi mesleğim olarak söylüyorum. Bakın bu kadar maden toprağa yayılıyor. Yediğimiz her türlü meyve sebzede inanılmaz hastalıklar yakalıyoruz. Mücadele birlikte olacak. Siyasi fikri olmadan mücadelesi yapılacak. Doğa için her yerde varız.
İkinci konuda siyasi fikri ne olursa olsun bu ülkenin kurucusu Atatürk için de her zaman mücadeleyi ortaklaştırmak gerekiyor. Küçük bir siyaset oldu, özür diliyorum.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle birlikte olmak bizim için büyük bir mutluluk. Büyük bir mutluluk çünkü burada bulunuşunuzun sebebinin memleket sevdası olduğunu biliyorum. Memleket sevdaları, sevdalılarıyla bir araya olmak da ayrı bir mutluluk veriyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dilimin döndüğü kadar size madeni kapalı alanlar nedir anlatmaya çalışacağım. Ama isterseniz madene gelmeden önce biraz trafikten konuşalım. Ehliyeti olup araç kullanıyordur çoğunuz herhalde burada. Park yapılmaz işareti var değil mi? Birçok yere park edemiyoruz. Park etme işaretini kaldırsak ne ile karşılaşırız? Ambulansın çıkış yerine park edebiliriz. Çünkü fiilen orada bir yol var. Arabamı park edecek yer de var. Ambulans çıkamaz. Otobüs durağının önüne bak, gelirim, otobüse otobüs yanaşamaz. Değil mi? Park ettiğim yer trafiği tıkar, trafik ilerlemez. Şimdi şöyle diyelim. Park yapılmaz işaretini kaldırsak hayırlı bir iş mi yapmış oluruz, koyarsak hayırlı bir iş mi yapmış oluruz? Elbette o park yapılmaz işareti hayatımızı kolaylaştıran en önemli unsur. Şimdi bunu burada bırakalım, trafik işini. Daha sonra neden geldiğimi söyleyeceğim. Madenciliğe bir bakalım. Maden alanları dünyanın on iki milyon hektar alanında şu an itibariyle Aralık ayında yayınlanmış bir rapordan aldığım bilgiler. bir milyon dört milyon hektar orman alanını yok etmiş durumda. Bunların da büyük bir bölümü tropiklerde. Ve şurada da görüyorsunuz dünyanın her tarafında. Şurada gördüğünüz harita yeşiller orman alanını gösteriyor. Siyah noktalarda madenlerin olduğu yer. Yaşam alanımızı yok ediyor.
Sonrasında konuşmam bitince sorularınız olursa elimden geldiğince kapasite ölçüsünde yanıtlamaya çalışacağım. Altın madenciliği. Önce altın madenciliği üzerinde neden çok duruyoruz? Çünkü bir ekokırım merkezi altın madenciliği. Altın madenciliği hiçbir madenciliğe benzemiyor. Altın madenciliği bir madencilik değil.
Önce sondaj yapıyoruz denilerek doğal ortam delik deşik edilir. Ardından ormanlar kesilir, nebat toprak sıyılır. İşte az önce Sayın Başkanımız Deniz Ataç çok güzel hem de görsellerle ifade etti. Ben tekrar etmek istemiyorum. Deprem ve sel felaketleri yaşanmazsa, dizayn ve yapım hatası yapmazlarsa bile en fazla yüz yıl içinde atık barajları dedikleri şey çöküyor arkadaşlar. Asit maden drenajı az önce hocamız açıkladı ve ağır metaller kaynağı olan liç yığınları ve pasa dağları da çöküyor arkadaşlar. Bu sabah biz arkadaşlarla birlikte Kışladağ Altın Madeni'nin çevresinde bir tur attık, İçimiz parçalanarak. Oraya milyonlarca ton, yüz milyonlarca ton pasa dağları yığılmış durumda. Kumdan kuleler gibi yüz milyonlarca ton liç yığınları kumdan kuleler gibi yığılmış durumda arkadaşlar. Altın madenleri ekokırım merkezleridir. Altın madenleri açık hava kimya fabrikasıdır. Altın madenleri ağır çekim soykırımdır onların yarattığı. Atıkları nükleer reaktör atıklarıyla eşdeğer tutulmaktadır. Bir ton ham altın için tam beş milyon ton taş, toprak paramparça edilmektedir. Bir ton ham altın için yaklaşık bin ton siyanür kullanılmaktadır. Siyanür kullanımı konusunda söylediklerinin çoğu yalandır arkadaşlar. Bir gram altın için dört ton su kullanılmaktadır. Yüz binlerce ağaç bir çırpıda kesilmektedir. Milyonlarca tonluk pasa dağları, milyonlarca tonluk liç yığınları ve milyonlarca tonluk zehirli atık barajları yaratmaktadırlar.